Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alexander Alberto'nun 61. bölümüne karşınızdayım. Buradan 61'in plakası olan Trabzon'a selam gönderiyoruz. Başlıkla bu. Ve bu bölümde sezonu bitireceğiz. O yüzden ben hızlı hızlı hem konuşmuşken simüle ediyorum. Yani ilk Ajax'taki ilk şeyimizi Twente 2-3 yenildik. Aa! Lan! Nasıl olur? Klaassan Alvarez. Yapma be. O zaman mecburen Emmen'miş, pardon. Emmen Nide 4-0 yendik bu arada. Ve Alberto Ocampos 2 gol, Bergwijn 1 gol. Şimdi AZ Alkmaar maçı var. Liderlik kapışması. O yüzden ben bunu göstermeyeceğim ama oynayacağım. Hemen şöyle ayarlayalım. O zaman maç simüle edelim. Ve arkadaşlar maç 3-1 bitiyor. 95 90 artı 5 oynadık. Alberto 2 gol attı. Alvarez de 1 gol attı. Derken 1-0'dan 3-1'e comeback. Orası da var. Ve ligde birinciliği geri aldık. Aynı puanız Feyenoord'la. Oy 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 oy. Şimdi aniden 5. olabiliriz. 2 puan fark var abi 5. ile aramızda. Ya çok zor şampiyonluk. Ben bu kadar zor olacağını düşünmezdim. Şampiyonluk Ajax'la. Ve şimdi Ulusal Kupa final maçımız var. PSV'ye karşı PSV Eindhoven. Başladık. Alexander Alberto. Hadi Alberto gidiyoruz. Geçtik. Lan vuramadık, yapma. Lanet olsun. Golüydü o. Abi 4. dakikadan gol geliyordu işte bal gibi. Bak şimdi gol yiyeceğiz. Tamam, yemedik. Muhammed Kudüs. Ocampos. Alexander Alberto. Alberto yapma. Aşı topu bazan mı yok? Madueke. Madueke. Ahmetcan Kaplan. Lucas Ocampos. Alexander Alberto. Hadi Alberto. Yürü Alberto. Aşırı Alberto. Alberto. Ne biçim şuttu lan? Abi şuta bak. O abi voley vurdu. Çok yakından geçti ama. Çok yakın. Xavi Simons. Muhammed. Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs. Kaleci yakaladı. Yapma.
Abi Xavi Simons'a da pas atmazsın be. Ahmetcan Kaplan aldı topu. Alvarez. Alexander Alberto. Aşıttık. Şut. Yine dışarı. Abi çok basit goller kaçırıyor. Çıldıracağım. Lan çok basit goller. Çok easy. Yani nasıl anlatabilirim? Bu arada kariyerimizde ilk defa şey yaptık. Şampiyonlar Ligi'nde Ulusal Kupa'da elendik. Çeyrek finalden derken Muhammed Kudüs attı. 41. dakikada 1-0 öndeyiz. Yani çeyrek finalde hiç elenmeyem aklıma gelmiyor. Yarı finalde Beşiktaş'la elenmiştik. Yok aklıma geliyor. Bir finalde kaybetmiştik. Manchester City. Yani var. Bayağı kaybettiğimiz var. Yani çok fazla da kazanmadık. 4-5 tane ne mi kazandık? Bu arada ama hiç Şampiyonlar Ligi gidip gol kralı olamadığımız yok. Ya ilk yaşanmayasın. Abi çok basit yerde nasıl? Lan 2-0 gelecekti. Hakem şike yapıyorsun. Hakem basbayağı şike var orada. Ama yapma be. Tamam işte biz de böyle şike yaparız. İşte hayır. Sangare. İlk yarının başlarında, ikinci yarının başlarında vuracaktık işte. Jules Timber. Abi kimse de anlamıyoruz ki topu. Alıyoruz, direkt alıyor. Alıyorlar derken Alberto. Hadi Alberto ve gol sonunda be. 2-0. 60. dakikada 2-0. Sonunda be. Bence kazandık artık kupa yani. Alberto bir kupa daha kazandı. Şampiyonlar Ligi'ni kazansaydık iyi olurdu Alvarez. Yesin artık. Sarı yesin ya. Zaten Ulusal Kupa'da başka maç kalmadı ki. Sadece Ulusal Kupalarını yiyor. O kartı. Gerçekten Alexander Alberto. Hakem faul var. Madoki. Kadi Kakpo. Lan Ahmetcan Kaplan ne yaptın? Yedik golü. Kadi Gakpo lan sen Liverpool'da değil miydin? 70'te 2-1 yaptılar. Ahmetcan orada, Ahmetcan Kaplan büyük hata yaptı. Ama vur gitsin. Gol! Aa, vur gitsin dedim, 3-1 yaptık. Buna baksana abi. 3-1.
Lan vur dedim öylesine, artık girmeyeceğine o kadar eminim ki önümde oyuncu var bir de. Ne dedim artık girmez bu. Derken bomboşuz abi. 4-1 geliyor. Geldi mi? <gasps> Abi lanet olsun. Alberto hat-trick mi yapacaktı onu atsaydı yok. Ha, ikinci golüydü atsaydı eğer. Alberto şimdi ikinci golünü atabilir mi? Ama ölme, öyle olmasın. Sven Bergwijn Allah belanı versin. Madueke. Madueke. Bezi. Muhammed Kudüs. Muhammed. Muhammed Kudüs yapma be. Çok yakın goller kaçırıyoruz. Abi penaltıyı vermedi. Şike yapıyorsun hakem. Ama sonunda kazandık. 3-1 Alberto'nun bir golüyle kazandık. Ulusal Kupa gol krallığına bakacağız çünkü bitti. Ulusal Kupa gol krallığında aa, 2 golle kaçırmışız. Lan Gakpo'dan gol yemeseydik belki alabilirdik kupa şey. Abi yapma be. Abi. Oo, ne yapıyorsunuz? Az krallığında yokuz maalesef. Yeni kalecilerde ortada zaten olursa dünya yok olur. Kırmızı kartta yokuz. Sarı kartta Alberto yok. Neyse, ligde gol kral, Şampiyonlar Ligi'nde pardon, sarı karttan geliyoruz. O Van Aanholt. En iyi kaleci Oblak. En çok asist Locatelli. Jota, Frenkie de Jong paylaşıyor. En golcü. Hayır, aynen. Tamam. Aynen. Ayşe şeyle. Sancho'yla. Ay, kalp krizi getirecektim. <laughs> Tamam. Ocampos dördüncü. O zaman şimdi ne maçı var? Feyenoord. Abi oynamak istemiyorum. Wijnaldum neden oynuyormuş? Da yani yemiş LB. LB tamam. Sıkıntı yok. Simüle ediyoruz. Hadi. Cesaret. İşte risk budur. Bu maç simüle etmek. 1-0 yeniyoruz işte bu be. 3 puan fark var. Yes. 1-0 Berghuis yendi. Şimdi bunu da simüle edelim. Kaybedecek bir şeyimiz yok ama kazanacak çok şeyimiz var. Diyoruz ve devam ediyoruz. 2-0 yendik. Hala 3 puan fark var. Ocampos 2 gol. Şimdi Ultra. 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 1-1 beraberlik yapma. 1 puan fark var aramızda. Ocampos atmış. Lan ne yapıyorsun Alberto? Alberto oynamıyormuş, lanet olsun.
Şimdi Sparta Rotterdam var. Sparta Rotterdam mı ne işte o var. Ve 2-0 yendik, tamam. 3 puan fark atıldı yeniden. Alberto Blind. Şimdi SC Cambuur. Ve bunu da 5-0 yendik. 4 puan atıldı işte bu be. Golleri kim atmış? Alberto 2 gol, Ocampos 2 gol, Berghuis 1 gol. Şimdi Devender. Yenersek şampiyonuz. Ve 6-3 yendik. Şampiyon Ajax! İşte bu be. Bir maç kaldı PSV ama ona gerek yok. Şampiyonuz. 6-3 gol maçlık gollü maç ne abi? Ahmetcan Kaplan 2 gol, Alberto 1 gol, Ocampos 2 gol, Berghuis 1 gol. Şimdi PSV zaten <laughs> şampiyonuz ligde artık. Bu yani ne var derken 2-1 yenildik abi. Neyse 1 puan farkla şampiyon olduk. 1 puan ucuzuna. PSV'de Alberto atmış bir golümüzde zaten. Hadi Gakpo abi 90+4'te atmıştı adam. Zaten başımıza bela oldu bizim bu sezon. Acaba Alberto yaşı kaç? Onu hesaplamayı unuttum. 30 yaşında galiba. 30 yaşını bitirdi bu sezon. Neyse bilmiyorum. Şimdi Alberto'nun verimine bakalım. Video 11 dakika oldu. Çok kısa bir video olacak galiba. Alberto abi kötü verim yapmış lan. 38 gol 6 asist. Ne diyorsun be? Sökmüşüz lan. 421 golümüz vardı. 38 gelince 422 pardon. Golümüz vardı. İşte 430 aslında 460 gol toplam. İyi, fena değiliz. 460 golümüz var. 6 asist yapmışız. Toplam çıktığımız 49 maçta yapmışız. 38 gol 6 asist. Yani çok kötü değiliz. Toplamda 2 tane bu sezon 2 tane kırmızı kart almışız. 6 tane de sarı kart. Neyse, daha Ajax'taki ilk sezonumuzu bitirdik. Daha bir sezonumuz daha var. 2 sezonluk kontrat imzalamıştı Ajax'la bildiğiniz gibi. Ve size şöyle bir ipucu vereyim. 61. bölümde yakında yok öyle ipucu olmaz. Yakında büyük bir takıma gideceğiz. Bundan sonra Ajax'tan sonra büyük bir takıma gideceğiz. Ya geçmişte çok iyi olup şimdi biraz orta düzey takım olan ya da yani çok büyük bir takıma gideceğiz. Yani onun spoilerını vereceğim. Çünkü yani teklifleri şimdi gördüm.
Teklifler diyorum, tamam. Paris Saint-Germain eski, eski takım. Manchester City ve Bayern Münih. Ama maalesef kontratımız var. Takım bırakmıyor bizi. O yüzden bir sezon daha kalacağız. Ne yapalım? İki tane kupa kazandık. Bu sezon iyiyiz. Fena değiliz. Süperiz. Asist sayımız da bayağı fazla oldu. Acaba yani sezon sonunda en çok gol atıp en çok asist yapan futbolcu olabilir miyiz tarihte? Pele bildiğiniz gibi o gol sayısı yanlıştı. En çok gol atan şimdilik Ronaldo 820 830 gol falandı. Neyse işte böyle bir şeydi. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.